Merhabalar sevgili yengeç burçları, nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Evet, yeni bir ayda yeniden sizlerle karşınızdayım arkadaşlar. Bakalım Eylül ayının sizlere mesajı hangi yönde olacak? Bunun adına size rehberlik ediyor olacağım. Peki hazırsanız siz sevgili duygusal yengeçler, sizlere bakalım neler söyleyeceğiz. Peki, herkese uymayabilir sevgili yengeç burçları. Tabii ki bu bir kolektif açılım. Yükselen ve ay burcunuzu da dinleyin lütfen. Sevgili yengeç burçları adına niyet ediyorum. Bakalım Eylül ayı mesajınız nedir? Evet. Peki sevgili yengeç burçları, hangi enerjiyle Eylül ayına geçiş yaptınız? Buna bir bakalım. Zaman. Şimdi neye göre, kime göre arkadaşlar? Şimdi bir olayın, bir durumu, bir ilişkiyi, bir işi, bir arkadaşlığı veya e, yatırım yapmak istiyorsunuz veya e, beklentileriniz var geleceğe dair, bunu zamana bırakmış olma ihtimaliniz çok yüksek. Yani bir olayın, bir durumun sürecini zamana bırakma durumu söz konusu var ve doğru zamanlamayı bekleme. Tabii ki sizin için doğru olan buymuş zaten. Çünkü çözüm, çözüm yok arkadaşlar. Bakın bu zaman dilimine kadar e, evet yaptım, emek verdim veya bekledim olmadı, istedim olmadı, almak istedim olmadı, yatırım yapmak istedim olmadı veya ortaklık e, iş durumları söz konusuydu veya ilişkinizde sürümcemede kalan bir durum vardı. E, tabii ki bu herkesin hayatına göre değişiyor arkadaşlar. Herkesin hayat hikayesi farklıdır, yaşantıları farklıdır. Bunu kendi hayatınıza göre uyarlayın lütfen. Çözüme ulaşması adına zamana bırakmanız çok doğru ve yerinde bir karar olmuş. Çünkü bakış açınızı değiştirmişsiniz. Neye göre? Bu sizin için çok çok daha iyi bir duruma gelmenizi, sağlayacak arkadaşlar. Çünkü büyük değişim var. Kimileriniz için e, bir taşınma durumu söz konusu ya da bir şehir değişikliği, bir ülke değişikliği, bir göç olma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Şimdi yengeç burçları çiçekleniyor. Eylül ayı sizin için muhteşem geliyor. Çünkü neden? Zaten geçmişinizde verdiğiniz kararların bakış açısını değiştirdiğiniz için bu size o kadar iyi gelmiş ki hem parasal yönden hem iyi hissetmeniz yönünden e, böyle verimli, daha verimli, daha böyle e, nasıl anlatayım size şimdi? E, işte sıkışmış ağır giden durumlar vardı. Aşk hayatınızda, parasal hayatınızda, iş hayatınızda onun tamamen iyiye doğru dönüş yaptığını söyleyebilirim. Eylül ayı sizi daha güçlendirecek, daha keyif verici zaman dilimine geçiş yapmış olacaksınız. Bakın Eylül ayının ilk haftaları, evet, bu değişim süreci çok yüksek bir şekilde özellikle iş hayatınızda gündeme gelecek gibi görünüyor. Yani burada e, iş hayatınızla alakalı kutlamalar yapılabilir arkadaşlar. Kimileriniz için bir yüzük, bir nişan, bir eğlence, bir doğum günü partisi, böyle bir duruma dahil olabilirsiniz Eylül ayının ilk haftaları. Ee, başarınızı da kutlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir ortaklık düşünüyorsanız açılışınızı yapabilirsiniz Eylül ayının ilk aylarında. Şimdi değişimden bahsediyoruz ama geçmişten birinin dönüşü olabilir. Kimileriniz için çok özlediğiniz bir yer de olabilir. Bir şehir, uzak yerler, aile olabilir, kardeş olabilir, sevgili olabilir, eş olabilir, çocuklar olabilir kimileriniz için. Bunun e, Eylül ayında gündeme düşeceğini söyleyebilirim. Ya siz gideceksiniz, seyahat hali var ya da gelecek olan kişilerden bahsediyor da olabiliriz. Şimdi kimileriniz için eğer ki evliyseniz bir çocuk gündeme düşebilir Eylül ayının sonlarında. Kimileriniz için evliliğe adım atılabilir. Ee, şimdi kimileriniz için de bu evlilik mevzusu zamana bırakılmış gibi de görünüyor arkadaşlar. Kimileriniz zamana bırakırken gün, kimileriniz için de Eylül ayının sonlarında artık bir karara varılacağını söyleyebilirim. Ama günün sonunda, yani Eylül ayında gerçekten vur patlasın çal oynasın. Yani şunu demek istiyoruz arkadaşlar. Eylül ayının sonlarında çok rahat edeceğiniz bir rahat e, sürece geçiş yaptığınızı söyleyebilirim. Yani artık oh be diyeceksiniz. Gerçekten oh be. Yani o kadar e, zorlu süreçlerden geçtim ki, o kadar zorlu sınavlar verdim ki ben bunu hak ettim. Ama nasıl hak ediyorsunuz biliyor musunuz? Tamamıyla, tamamıyla bakış açınızı değiştirdiğiniz için. Yine siz kendiniz başarıyorsunuz yani. Başka hiç kimsenin bir faydası e, olmayacak gibi görünüyor. Bunu tamamıyla siz başaracaksınız. Peki yengeç burçları, hayatınızda size bol şans diliyorum. Gerçekten Eylül, Eylül ayının sonu sizler için muhteşem diyebilirim.
Peki, dilerim her şey gönlünüzce olsun sevgili dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.